Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Aklımdaki kişi diyeceğiz. Yaptıklarından pişman mı ve ilahi adalet tecelli edecek mi, etmeyecek mi? Bunları soracağız. Şu anda hangi düşüncelerde, hangi duygularda size yaşattığı şeyler, olumsuzluklar sebebiyle bir üzgünlüğü, bir mutsuzluğu ya da işte buna benzer bir pişmanlığı var mı? Ve hakikaten en önemli soru da zaten bu, biliyorsunuz ki ilahi adalet tecelli edecek mi, etmeyecek mi? En çok da herhalde bunu öğrenmek istiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hemen kartlarımızı açalım. İyi, kötü, olumlu, olumsuz ne varsa görmemiz, duymamız gereken onlara odaklanacağımız bir açılım yapacağız her zaman olduğu gibi. İyi, kötü, olumlu, olumsuz her şeyi konuşacağımız bir açılım olsun diyerek kartlarımızı açalım bakalım. Kartı resmen fırlattım. <laughs> Evet. Şimdi bir de anlık enerjisine bakalım. Yaptıklarından pişman mı? Ve ilahi adalet tecelli edecek mi? Peki şu an ne düşünüyor? Aklından, kalbinden, zihninden şu anda neler geçiyor? Bunlara bakalım. Mücrimiyet. <laughs> Pişmanlık yani. Birazdan açıklayacağım. Tabiyet. Wow. Dönüşüm.
Ve güç. Evet, hadi o zaman başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, öncelikle bir anlık enerjisine bakalım. Daha sonrasında da ilahi adaletin nasıl tıkır tıkır tecelli edeceğini konuşacağız. Şimdi şu anda ne düşünüyor, aklından, kalbinden şu an ne geçiyor diye baktığımızda mücrimiyet, yani tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık, suçluluk hissetme ve kendine kızma. Zaten pişman. <laughs> Yani bana yaşattıklarından pişman mı dediğimiz noktada bu kişinin zaten içten içe kendisini suçladığı, size yaşattığı şeyler sebebiyle, sizin kalbinizi kırması sebebiyle ya da işte ne yaşadıysanız yaşadınız beraberlikte, size yaşattığı bütün olumsuzluklar için kendisini suçladığı görünüyor ve kendisine kızıyor. Ben bunu neden yaptım? Biz bunu neden yaşadık? Keşke böyle olmasaydı gibi gibi kendi içinde kendine kızdığı bir dönemden geçtiğini söyleyebiliriz. Anlık enerjisinde bu var. Tabiiyet dediğimizde sevgili arkadaşlarım, bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye ya da duruma bağlanma. Neden pişman biliyor musunuz? Şöyle bir özetleyeyim ben. Evet, kötü şeyler yaşamış olabilirsiniz, sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Bu kişi sizin kalbinizi kıracak hamlelerde bulunmuş olabilir. Ama size aslında bütün olanlara rağmen size önlenemez bir şekilde hala bağlı olduğu görünüyor. Yani aslında bırakmak istediği, vazgeçmek istediği, belki sizi geride bırakmak istiyor, belki yaşananlardan sonra arkasına bakmadan kaçıp gitmek istiyor. Ama bir türlü size tam manasıyla sırtını dönemediği görünüyor. Yani istese de size sırtını dönemediği, bırakıp gidemediği görünüyor. Şu an iletişimsiz bile olabilirsiniz. Dışarıdan baktığınızda harika görünüyor olabilir, çok mutlu görünüyor olabilir ama bu kişi içten içe çok mutsuz, kendisine kızıyor. Aslında bu durumdan çıkmak istediği ama istese de bunu yapamadığı görünüyor. Çünkü size bağlı, size karşı önlemeye çalışmasına rağmen duyguları çok yüksek ve bundan bir türlü vazgeçemiyor. Yani kendi iradesini kontrol edebilecek kadar az değil size karşı duyguları. O yüzden dolayı da yaşanan şeyler sonrasında evet bırakıp gitme, çekip gitme istiyor, unutmak, geride bırakmak istiyor ama bunu yapamıyor. Size çünkü biraz bağımlı gibi, saplantılı gibi bir bağlanma enerjisi içerisinde bu kişi, bilginiz olsun. Dönüşüm.
Olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim, bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönemin başlangıcı. Yani bu kişi aranızda tamam ne dedik, ilahi adalet tecelli edecek mi, pişman mı dedik ama burada şunu da ekleyelim isterseniz açılıma. Aranızı düzeltmek adına bir şey yapacak mı dediğimiz noktada bu kişinin aranızı düzeltmek istediği ve bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek istediği görünüyor. Yani yolunda gitmeyen durumunuzu değiştirmek istiyor. Şu anda ayrıysanız o ayrılığı dönüştürmek, iyiye dönüştürmek istiyor. Küsseniz o küslüğü iyiye dönüştürmek istiyor. Aranızda kötü şeyler varsa, sizin kalbinizi kırdıysa bunları artık iyiye dönüştürmek istiyor. Düzeltmek ve toparlamak istediği görünüyor. Sadece ne var burada biliyor musunuz? Şu anda özgüvenini yükseltmeye çalışıyor partneriniz ya da aklınızdaki kişi. Yani aslında yaşanan kötü şeyleri geri almak, yaptıklarından pişman olduğu için sizinle tekrar arayı düzeltmek, sizden özür dilemek belki belli bir noktada bunları istiyor. Çünkü aranızdaki negatif enerjiyi dönüştürüp iyi enerjiye, güzel enerjiye geçmek istiyor. Sadece güç, özgüven ve cesaret, fiziksel ve manevi güç, kontrolü ele alma, korkuları yenme. Korkuları var, kaygıları var kendi adına ve bunları yenmeye çalıştığı görünüyor şu anda anlık enerjisinde. Özgüvenini artırmaya çalıştığı, sonuçta size kötü şeyler yaşatmış, kalbinizi kırmış belli noktalarda. Bunları değiştirmek, dönüştürmek için biraz gücünü toplamak istediği, cesaretini sahip olmak istediği, biraz hani bu sebeplerden dolayı kendi korkularını yenmek için şu anda bekleme enerjisinde olduğu görünüyor ama net söyleyeyim, ilahi adalet zaten <laughs> şu anda bile tecelli etmiş diyebiliriz. Bir pişmanlık enerjisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi neler olduğu noktasına geleceğiz sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada hatta şöyle şu kartlarımızı da alalım. <coughs> Pardon. Daha net olsun. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada ne oldu? Aslında her şey çok güzelmiş. Yani bu kişiyle karşılıklı bir aşk enerjisi, bir sevgi enerjisi, duyguların karşılıklı olması manasında bir beraberlik görünüyor. Yani aslında bakarsanız bu kişi de size karşı yüksek bir enerji içerisindeymiş. Siz de ona karşı yüksek bir enerji içerisindeymişsiniz ve karşılıklı olarak duyguların aktığı bir beraberlik olarak görünüyor zaten. Ama her şey çok güzel giderken, her şey mükemmel giderken belki siz evet ben artık aradığım kişiyi buldum dediğiniz bir noktada, hani herhalde artık dualarımın karşılığı gönderildi dediğiniz noktada bu kadar yüksek duygular hissettiğiniz ve artık hani güzel şeyler yaşarız diye umduğunuz kişi tarafından hayal kırıklığına uğramışsınız. Çünkü bu kişi aslında size karşı yüksek duyguları varken, kalben sizdeyken bırakıp gitmiş.
Ya da kalbinizi kırıp gitmiş, birden uzaklaşmış, ya sizi terk etmiş, ya birden uzaklaşmış, ya tamamen sessizliğe bürünmüş, ya eskiden olan ilgisini birdenbire kesmiş. Bir şekilde bu kişinin, ama şöyle söyleyeyim, bunun size karşı olan duygularıyla çok alakası yok size yaşattığı şeylerin aslında. Bunlar tamamıyla karşınızdaki insanın kendi güçsüzlükleriyle alakalı. Çünkü kendisini güçsüz hissettiği ve öyle de biri olduğu görünüyor aslında. Cesareti yok büyük adımlar atmaya, işte nasıl diyeyim, ileriye yönelik adımlar atmaya, ciddi şeyler yaşamaya, işte sizin beklentileriniz varsa bu ilişkiden onları karşılamaya çok fazla cesareti olan bir insan olmadığı için ilişkinizin gücünden korkmuş olduğu görünüyor. Yani belki sizin sevginizden korkmuş olabilir ya da işte sizin ona karşı olan duygularınızın güçlülüğünden, yüksekliğinden korkmuş olabilir. Biraz o alma verme dengesini bozmuş olabilirsiniz. Fazla sevgi vermişsiniz, fazla ilgi vermişsiniz, fazla aşk vermişsiniz ve beklentileriniz de tabii ki de bu doğrultuda artmış ve karşınızdaki insan da bunların altında ezilmiş olabilir ya da sizin o derece yüksek duygularınız onu bir noktada korkutmuş olabilir. Çünkü bu kişinin bağlanmakla alakalı, ciddi şeyler yaşamakla alakalı ya da ilerleme kat etmekle alakalı korkuları ve kaygıları olan bir insan. Böyle olduğu için de kendini yeteri kadar güçlü hissetmediği noktada sevgili arkadaşlarım, evet ben onu seviyorum, evet ben ona karşı yüksek duygular hissediyorum, evet onunla mutluyum, o bana güzel şeyler yaşatıyor, her şey çok güzel ama ben bunlara rağmen diyor gideceğim. Yani o bu duyguya yönelmiş. Yani yalnız olmaya, İşte ilişkide ilerleme kat etmek yerine yola yalnız devam etmeye meyletmiş diyebilirim. Ama dediğim gibi sizinle ilgili bütün güzel şeylere rağmen sizi geride bırakıp önüne bakmak istemiş bu kişi ve bunu yaptığı için de dediğim gibi ya aranız bozuldu ya işte kötü şeyler yaşattı size. Burada her şey olabilir. Şimdi burada şöyle de bir şey var. Çoğunuzun ilişkisinde diyeyim ama hepinizde olacak diye bir şey yok. Hemen canınızı sıkmayın, kendinizi üzmeyin. Burada bir ihanet de söz konusu olabilir. Yani bu kişi size karşı olan duygularının yüksekliğinden korktuğu için ya da sizin ona karşı yöneliminizin büyüklüğünden korktuğu için hani daha fazla bağlanmak istemediğinden dolayı araya başka birilerini almış olabilir. İşte bu bir eski sevgili mevzusu olabilir. Yani hani nasıl diyeyim, işte hesaplı olmayan bir eski sevgili ortaya çıkmıştır. Onunla belki bir şeyler yaşamıştır. Ya da işte sizinle ilişkisi böyle devam ederken bu korkuları ve kaygıları sebebiyle Araya bir başkasını almış olabilir, yeni tanıştığı birisi de olabilir. Yani burada bu ilişkiye dahil olan bir üçüncü kişinin de var olduğu görünüyor. Ama dediğim gibi bu bir kolektif açılımdır. Sadece kendinize uyan kısımları alın. Yani hepinizde böyle olacak diye bir şey yok ama çoğunluğunuzda bu ilişkiyi maalesef ki raydan çıkartan, partnerinizin aklını karıştıran, size bu kötülükleri yapmasına sebep olan, kalbinizi kırmasına sebep olan konulardan bir tanesi de ilişkiye bir üçüncü kişinin dahil olmaya çalışması. Bu şey de olabilir. Yasak bir beraberlik yaşıyorsanız diğer kişi de olabilir, bilginiz olsun. Bütün bu sebeplerden dolayı partneriniz de güçsüz bir yapıya sahip olduğu için kalbiniz kırılmış. Fakat şimdi burada ne var? İlahi adalet tecelli edecek mi dediğimiz noktada sevgili arkadaşlarım, bu kişi size güzel bir haberle kalkıp gelecek. Bakın. Ve beyaz atına binip gelecek. Yani sizden özür dileyecek, sizin kalbinizi tekrar kazanmaya çalışacak. Bekliyorsanız eğer bir hediyeyle gelebilir. Eğer uzun süreli bir beraberliğiniz varsa da hani artık evlenelim dediyseniz de korkup kaçtıysa bir tek taşla gelebilir. Ya da işte hepinizin ilişkisinde farklı olacaktır. Yani yeni bir flörtünüz varsa tabii ki de size tek taşla gelmez. Ama bir flört yaşıyorsanız da işte ne bileyim hadi gel artık sevgili olalım diyerek gelecektir size. Bir şekilde sizi mutlu edecek, sizin o kırdığı kalbi tamir edecek duygularla size geleceği görünüyor bu kişinin. Kafasında bunları tasarladığı, az öncedeki anlık enerjisine baktığımız gibi sadece bunu ne zaman yapmalıyım, nasıl yapmalıyım, birazcık daha gücümü toplayayım ondan sonra yapayım gibi gibi düşünceler içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ve mahkeme kartı geldi. İlahi adalet tecelli edecek mi? Tabii ki, çünkü bu kişi kendisini mahkemeye çıkartmış bile. Yani diyor ki kim haklıydı, kim haksızdı? Ben ona bunları yaşattım ama o bunları hak etmiş miydi, hak etmemiş miydi? Yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım? Yani kendi içinde kendi muhasebesini yapacağı bir döneme giriyor bu kişi sevgili arkadaşlarım, ama bunu yapmasının sebeplerinden bir tanesi de sizin enerjiniz. Yani o kadar çok dualar ediyorsunuz ki belki beddualar bile ediyor olabilirsiniz. Yapmayın bence. Ama yaptığınız dualar, ettiğiniz dualar işte doğru yolu bulsun, ilahi adalet tecelli etsin, bana haksızlık ettiğinin farkına varsın gibi gibi, hani geri gelsin, düzeltsin, toparlasın gibi gibi o dualarınız, meditasyonlarınız kesinlikle işe yarıyor ve bu kişinin kendi hayatında onu yönlendiren böyle hani belki bir büyüğü olabilir, belki bir arkadaşı olabilir. Sizinle ilgili ona olumlu anlamda destek çıkacak. Yani belki birden böyle bir şey olacak bu kişi. Diyecek ki ya ben bunu niye yaptım? Hani kendisini dediğim gibi mahkemeye çıkartacak. Diyecek ki ben yanlış yaptım, ben hata ettim diyecek. Kendi içsel mahkemesinden bahsediyoruz tabii ki. O noktada belki bir arkadaşı, bir eşi, bir dostu ona yanlış yaptığını anlatır. Sizinle ilgili olumlu şeyler söyler. Çünkü bunların da onu etkileyeceği görünüyor. Ve bütün bunların onu etkilemesiyle beraber artık bu kişinin Aranızdaki duruma bir son vermek adına, size yaşattığı bu adaletsizliği artık ortadan kaldırmak adına hani ne yapmalıyım? Ya bu adaletsizlik burada, ben ona haksızlık ettim, kalbini kırdım, boşu boşuna oldu. Aslında hiç hak etmiyordu. Ben onu yaptım, bu iş burada böylece kalsın mı yoksa gidip onun gönlünü alayım mı? Yani doğru zaman ne zaman, şimdi mi başka zaman mı? Gibi gibi, yani bir yol ayrımı, bir seçenek. Yani eğer burada bir üçüncü kişi varsa dediğim gibi ona mı gitmeliyim yoksa ona mı gitmeliyim gibi gibi bir karar aşamasına gelecek bu kişi sevgili arkadaşlarım ve dediğim gibi kesinlikle burada size o güzel haberle, size güzel o hediye her neyse, işte haber neyse onunla gelecek. Sadece dediğim gibi bu durum hani 3 kişinin de kalbinin kırıldığı, 3 kişinin de canının yandığı bir durum ama buradan siz faydalı mı diyeyim artık, yararlı olarak çıkacaksınız diyeyim. Doğru kelimeyi bulamadım. Ama bu kişinin şöyle bir şey var, yani korkuları var, kaygıları var. Çünkü diyor ki çok fazla mücadele etmem lazım. İşte kalbini çok kırdım, onu çok incittim, onu hani üzdüm, belki geri dönüşü olmayacak şeyler yaptım diyor. Bunlarla ilgili korkuları, kaygıları var. Ama çok net söyleyebilirim ki duygularını eline alıp gelecek bu kişi size. Tamamıyla duygularıyla hareket edecek. Evet, işin mantık kısmına geldiğinde çok fazla kaygısı var. İlerleme kat etmek adına çok fazla korkusu var. İlişkide ilerlemek adına çok fazla korkusu ve kaygıya sahip bir insan. Ama bütün bunlara rağmen duygularını eline alıp gelecek. Çünkü neden biliyor musunuz? Sizi özlemiş. Sizi çok özlemiş, yaşadığınız güzel günleri, güzel anıları, beraber kurduğunuz belki hayalleri. Yani yaşadığınız şey neyse eğer yaşadığınız ilişkide bunlara karşı büyük bir özlem duygusu içerisinde olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet, kolektif enerji harikaydı. Hemen devam ediyoruz. Diyeceğiz ki partner bu enerjideyken biz ne yapalım? Onu sabırla bekleyelim mi? Dualar mı edelim? Sağlığımıza mı dikkat edelim? Yani melekler bize yol göstersinler. Bunların daha çabuk olabilmesi için, daha çabuk sonuç alabilmemiz için neler yapalım? Bunlarla ilgili mesajlar alacağız meleklerden. Sonrasında işaret mesajlar alacağız. En sonunda da diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye partneri konuşturacağız sevgili arkadaşlarım. Bu arada kişisel danışmanlık almak isterseniz eğer WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. 24 saat içerisinde açılımınızı yapıyorum, bilginiz olsun. İyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmek isteyen herkes gelebilir. Hiçbir zaman kişisel danışmanlıklarımda Pollyanna hikayeleri anlatıp gönderen bir açılımcı değilim. Gerçeklerle yüzleşmek isteyen, acı da olsa neyse ben onu öğrenmek istiyorum diyen herkesi bekliyorum. Çünkü ben pat pat gördüğüm her şeyi söylerim, bilginiz olsun. Şimdi kolektif açılımımıza hemen devam edelim hiç uzatmadan. Melek mesajları seçtim sizin için. Şimdi bunlardan bir tanesini seçmenizi istiyorum. O da bugün için size meleklerden bir mesaj olacak.
Evet. Seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen bakalım biri seçenler için gelsin. Danışman. Sen doğal bir danışmansın. Pek çok kişi senin verdiğin güvenden ve yol göstericiliğinden yararlanıyor. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş kartı. Biz buna böyle diyoruz. İkiyi seçenler için nezaket. Şu andan itibaren kendine çok nazik davran. Etrafını ılımlı insanlar, durumlar ve ortamlarla çevir. Birazcık kendine gelmen, kendini sevmen ve etrafına pozitif enerjideki insanları sokman gerektiğini söylüyor. Ve üçü seçenler için parlak fikir. Evet, fikrin ilahi olarak destekleniyor. Fikrinin meyvelerini toplamak için lütfen harekete geç. Harekete geçmeyi unutma. Evet, şimdi işaret mesajlarımızı alalım. Evet. Bir tanesini seçelim lütfen. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Evet. Biri seçenler için hemen bakıyoruz. Wow. Herkes gördü mü? Koşulsuz gerçek aşk. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Koşulsuz gerçek aşk var aranızda. İkiyi seçenler, yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Üçü seçenler için telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. Rüyaların, o telepatik bağlar, bunlar çok önemli. Mesajlar bunlar sevgili arkadaşlarım. Şimdi karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye soracağız son olarak.
Seçelim bir tanesini. Evet. Bakalım biri seçenler için partnerden hangi mesajlar geldi? Batırdığımın farkındayım ve nasıl düzelteceğimi hiç bilmiyorum. Pişman. Artık ne hissettiğimin farkında değilim. Üzgün. <laughs> İkiyi seçenler için kalbim hala sana atıyor. Mesajların kafamda dönüp duruyor dedi. Üçü seçenler için sen tersini düşünsen de seni hiç unutmadım. Hayatımda hala bir şeyler eksik ve o eksiğin ne olduğunu bulmaya çalışıyorum dedi. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif açılım her zaman olduğu gibi güzeldi, enerjiler çok güzeldi. Umarım rehberlik alabilmişsinizdir. Dediğim gibi bunlar kolektif açılımlar, yani çoğunluğunuzun enerjisi bu durumda. Partnerinde durumlar böyle ama siz bu çoğunluğun içinde misiniz değil misiniz? Ben bunu öğrenmek istiyorum diyorsanız, gelecekse ne zaman gelecek, benden sakladığı gizlediği şeyler ne, onları öğrenmek istiyorum, bana net şeyler söyleyin diyorsanız bunlar için benim sizin hikayenizi bilmem gerekiyor. Yani kişisel danışmanlık almanız gerekiyor. Kişisel danışmanlık almak isteyenler de dediğim gibi WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında, oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne randevumuzu oluşturuyoruz. 24 saat içerisinde açılımınızı yapıyorum. İyi kötü, olumlu, olumsuz her şeyle yüzleşmek isteyen herkesi bekliyorum. Pollyanna hikayeleri dinlemek isteyenler bana gelmesin. Güzelse güzel, olumsuzsa olumsuz. Çünkü olumsuz olan şeyleri o anda duymanız gerektiğine inandığım için olduğu gibi aktarıyorum. Çünkü evrenin mesajını değiştirmeden aktarmak gerektiğini düşünüyorum. O zaman bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.